Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İzzet. Bugün sizlerle beraber modern ev yapmacama, modern ev demişim, çok özür dilerim. Eğlencelik videoma ikinci bölümü devam ediyor şimdi. Bu arada facecam eklemeye karar verdim yani. Videomda facecam olacak artık. Belki bazı zamanlarda olmaz. Artık facecam koymayı düşünüyorum çünkü facecam güzeldir. Şimdi biz şimdi ne yapsak? Abi biz şimdi ne yapacağıma karar veremedim daha. Bir tane buzdolabı yapalım o zaman. Bak şimdi. Ev eşyalarından buzdolabı yapacağız. Onun için siyah yün alacağım. Beyaz, başka bir şey gerek yok galiba. Şimdi şöyle, onu yanlış sayın. Ama bundan da olur mu ki ya? Gerçi bir dakika ya, dur. Buzdolabı yapmayalım. Ev eşyaları olarak ne yapsak? Abi bilgisayar yapabiliriz aslında bak. Bilgisayar yapalım şöyle. Bak şimdi. Şura. Aynen bilgisayar yapacağım ben. Yanlış mı oldu şurada? Tam ortası bura değil mi? Aynen. Şimdi bilgisayar monitörünü yapalım. Dur bakayım kaç olmuş bura? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 yapalım onu. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaparsak 6. Şimdi buraya da 6 yükselttik mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya da 6 yükselttikten sonra şurayı bir birleştirelim. Abi şimdi başlat yerine başlat. Normalde hangi renktir abi? Başlatımızı biz yeşil yapalım.
Bura başlat tuşu. Baksana abi, şurada beyazlık var. Şurada 3 tane boşluk kalsın. Buraya ne koysak? Bir tane mavi. Açık mavi, kapalı mavi. Açık mavi alalım. Bir tane açık mavi. Bir tane sarı alalım. Sonra buraya da kırmızı. Kırmızı. Şuraya da kırmızı koyduk. Şimdi şurayı şöyle kapatsak. Yok ya, başka bir renk olsun. Neyi almadık biz? Dur bakayım. Abi hangi renk kaldı? Yeşil var, mavi var. Turuncu. Turuncu iyidir. Şuraya bakın ya. Şurayı da şöyle yaparsak. Aynen. Şimdi sıra geldi. Abi şunu kıracaksın. Bir dakika ya, ben rahat çalışayım biraz. Turuncuyu ne koydum ki ben şimdi? Şimdi turuncuyu aldım abi. Bak şimdi. Turuncuyu koydum. Beyaz. Şuraya turuncu. Beyaz. Turuncu. Beyaz. Turuncu. Beyaz. Beyaz. Turuncu. Ben niye sayıklıyorum ki? Ha. Tamam. Şu onlar da bilgisayarda bulunanlar olsun yani. Aslında şuraya şöyle sırayla hepsini. Heh. Şu bilgisayar olsun. Şimdi siyah alalım. Siyah alalım. 12 gideceğiz şöyle. Dur bakayım.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ama bu kadar yeterlidir. Şimdi bize bir kuarts lazım. Abi böyle olsun. Şöyle olsun. Şimdi şunlar, bunlar sayı tuşları olacak. Şunları sayı tuşu yapacağız. 3 tane, 4 tane olsun. Bak ya. Doğaya zarar verdik. Neyse devam. Şimdi ben klavyeyi biraz daha uzatırım çünkü bu klavye güzel olmadı. Ay, uzunluğu güzel olmadı desem daha doğru olur. Şimdi ben burayı mavi istiyorum. Mavi çok güzel gidiyor. Şuraya bir mavi, bir siyah, bir mavi, dur. Bir siyah, bir mavi, bir siyah, bir mavi, bir siyah, bir mavi, bir siyah. Tamam. Böyle olsun abi, daha güzel olur. Ya da dur. Şuraya bir mavi. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, şöyle. Ay, yarabbi. Şimdi şöyle devam edersek. Dur bir dakika, yanlış oldu. Eğer böyle gidersek olmaz ki, dur. Saat 0'ı yap dedim. Olmadı. Neyse şimdi. Şimdi ne yapsak acaba, ne yapsak? Dur bir dakika. Hangi renkten olsun? Yeşil güzel oluyor ya. Bak şimdi.
Tamam, bu da böyle olsun. 4 4 4. Tamam, bu da gitsin monitöre bağlansın. Şimdi Allah, şuraya unutmayalım da açma tuşumuz mavi olsun. <laughs> Ne güzel oldu lan. Şimdi mouse'umuzu da şöyle. Mouse'u pek yapamayacağım ama galiba ya. Bak şimdi şurayı bir kademe daha uzatsak tam istediğimi yapabileceğim. Bak şimdi. Ben bu hop yanlış. Hop. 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 Hop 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 hop. Tamam. Tamam. Çok güzel. Haha, mouse da öyle olsun lan. Ne güzel oldu. Yok ya, mouse'un şuralar olmasın bence. Böyle iyi mi? Ya da olsun mu? Olsun ya. Mouse'umuz da o şekil olsun. Evet. Ne kadar da güzel bir bilgisayar oldu. Şimdi bana diyeceğiniz ki nerede bunun kasası salak diye. Bir bakayım video kaç dakika olmuş, ona göre kasayı da yaparım. Dur bakalım. Arkadaşlar videomuz 11 dakika olmuş. Tamam. Normalde zaten bilirsiniz benim videolar 10-13 dakika falan olur. Ah gölge ah, sen de olmasan var ya. Hop düştüm. Şimdi.
Şimdi şunu şöyle yaparsak. Dur. Ay, açma tuşuna bak. Açma tuşunu şuraya koyabiliriz ya. Dur bakayım. Ay baksana şu açma tuşuna. Ne kadar da güzel oldu. Oo, oo, oo. Dur bakalım. Şimdi şu şekli şöyle yapmasak aslında. Dur bir dakika. Ulan surat gibi oldu. Dur. Ulan dur. Kısaltacağım seni mecburen. Seni mecburen kısaltacağız. Senin başka yolun yok. Şimdi sen kalk. Buraya. Ha. Şuraya da. Alın beyler size bir kasa. Tabi bunun arkasını doldurmamız lazım. Şimdi şuradan, ben bu arada niye konuşmadım uzun süredir ya? Oyuna daldım gittim herhalde. Kablomuz dağınık bir kablo olacak. Şöyle. Ta ben manyağım ya, buradan birleştireceğim. Çünkü ben manyağım.
Evet, buradan birleştirdik. Yes. Ve işte size bir bilgisayar. Ne kadar da güzel bir bilgisayarım var. Ay, çok sağ ol demeyin sakın. Şimdi bilgisayarımız bu kadar. Oo, çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel. Eğlenceli videomuza burada son verelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.